Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Kırıkkale'deyiz. Ankara'ya çok yakın bir il burası. Burada bir su kaçak tespiti için geldik buraya. Bu dairedeki e, Mehmet abimiz bayağı bir sıkıntı çekmiş.
Mehmet.
E, yaklaşalım, gel. Şurada.
Dur ya.
E, şimdi e, tes, burası daha önceden banyo alt kata bayağı bir su damlatmış. Buradan bir tesisatçı bulmuş Mehmet abimiz. E, tesisatçı arkadaşımız şuradaki su hattını değiştirmiş, duvarlardaki. Zemindeki su hattına hiç dokunmamış. Anlatılanı anlatıyorum. E, ve fayansın tamamını değiştirmiş. E, on bir bin on iki bin gibi bir e, maliyeti çıkmış Mehmet abime. Daha sonrasında tabi bu işlemler yapıldıktan sonra da su kaçağı aşağıya devam etmeye başlamış. Ee, biz kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Şöyle önce e, dinleme cihazıyla da bunun yerini noktaladık. Ama dinleme cihazının öncesinde ben size kamerayla da yeri göstereyim. Yaklaşalım. Ekranı göster. Şimdi şurada duvarda, karşı duvarımızda bir e, sıcak ve soğuk su hattımız var. Duvardan aşağı inen hat şuradan şöyle devam ediyor. Zeminden. Kaçağımız nokta olarak şurası. Şu fayansın altında, geriden, şu fayansın altında buradan eskiden şurada batarya varmış. Bu fayansın altından bataryaya giden T'yi e, iptal etmemiş. Orayı körlemiş. Ama buradan oraya giden T su hattı devam ediyor. Arkadaşımız buradan devam etmiş. Duvardan çıkmış ve duvardan sağa ve sola tekrar bir hat çekmiş. Ha, onu ben kendi kalemimle atacağım.
Tamam.
Şimdi yapacağım. Şimdi kaçağımız eski hat üzerinde, değişmeyen hat üzerinde şuraya giden, bataryaya giden T noktasında, şu noktada kaçağımız var. Hatta orayı bir de işaretleyeyim. Bir saniye, sen kesme. Kaçak tam şurası. İşaretliyorum. Şuradan şöyle, şöyle giden bir hat var. Bir de şöyle giden hat var. Burası eski hat, batarya hattı. Kaçağımız nokta olarak tam burası. İşaretlediğimiz nokta. Şimdi Mehmet abi karar verecek. Eğer eski tesisatçısına bunu e, yaptırabilirse ona yaptıracak. Yoksa e, Murat Tesisat olarak tamiratı da biz üstleneceğiz. Bakalım şimdi ona karar vereceğiz. Murat Tesisat e, Su kaçak tespiti ve e, termal kameralı kaçak tespiti, kanal görüntüleme gibi işlemler için bizi Ankara ve yakın illerden arayabilirsiniz. E, Kırıkkale'den de arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.
Tamam.
Kes, durun.
Takım çantanı içeri alayım mı Murat?
Al abi.
Tamam. Tamam Murat. Dursun. Ben içeri alıyorum takım çantam şurada.
Ver bakalım. Evet, kaçağımızın yerini açtık. Kaçak şuradandı ama ana vanayı kapatmak zorunda kaldık şimdi. Orayı kesti. Kaçak tam şuradan. Yani dediğimiz gibi yan bataryanın şurada batarya yeri varmış. Oraya giden e, T'de şu tarafında kaçağımız var. Şimdi bu hattı komple bu T'yi iptal edeceğiz. Şu hattı, hattı düz bağlayacağız.
Düz.
Hadi bakalım.
Olsun ya ben.
Evet, tamiratı yaptık. Kaçak olan, arızalı olan boru şu çıkarttık. Şurada boşta olan iki tane borumuz. Zaten o şuradaki batarya demiştik. Onları iptal ettik. Şurayı da böyle tamiratını yaptık. Tamam. İşlem tamam. Hadi bakalım.